Videoda ya geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Rum. Rum. Video başlasın.
Şimdi bu fakirin evini patlatacağım. Bu fakirin evini patlatmak beni neden heyecanlandırdı bilmiyorum. Şunu yıkayayım. Patlatıyorum. Şimdi mışıl mışıl uyurken ölecek. Hazır mısınız? Ben çok heyecanlandım. Aa! Aa! Burası da ne böyle? Burada ne yapıyor bu adam? Hiçbir şey anlamadım şu anda. Burası nereye çıkıyor lan? Oha! Adamın çiftliğindeki gizli kapı buraya iniyormuş. Burada ne yapıyor bu adam? Bunda ne var? Evet. <laughs> Fakir geberdi. Nerede cesedi? Nerede lan? Ölüsü nerede? Yoksa... Düşündüğüm şey olmasın. Ne olur olmasın. Neredesin lan? Olamaz. Hemen, hemen eve gitmem lazım. Kesinlikle benim evime girdi. Evimin kapısı açık. Bunlar ne? Acaba bunlarla ne yapıyor ya? Düşündüğüm şey mi yoksa? Hani bu adam çalışarak yaptıydı? Oha! Bu da ne böyle? Ama ben buraya giremem. Evet, ben buraya giremem. Nedenini sorarsanız. Oha, burada hayvanlar var. Evet, şu anda ne yapmaya çalıştığımı anladınız mı? Buraya girersem bu adam arkamdan portalı kırarsa ben bir daha geri buraya dönemem. Evet. Sen akıllıysan biz senden akıllıyız aslanım. Zengin gelmeden hemen buradan portal malzemeleri toplamam lazım. Yeterince topladım. Buradaki diamondları bu anlamaz. Şimdi gizemli bir yoldan çıkmam lazım buradan. Ah. O beni buradan çıktı sanarken ben başka yerde olacağım. Aptal seni. Bir sen akıllısın değil mi? Bir sen akıllısın. Evet. Çıkışımı yaptım. Evet, burayı göremez bu. Şimdi. Burayı kapatıp gideceğim şimdi bu. Bekleyin.
Burası iyi. Buraya bakmak aklına bile gelmez. Bu sayede o orayı kırsa bile ben buradan tekrar dünyaya gelip geri dönebileceğim. Evet. Şimdi gitme vaktim geldi. Nasıl zenginlediği belli oldu bunun. Ha! Evet. Zenginin mekanını bulduk arkadaşlar. Hain. Ulan, ulan işçiler. Hiçbir işe yaramıyorlar ya. Zengin olmak da fayda etmiyor arkadaş. Geber lan. Geber. Ne işe yararsınız siz? Olamaz. <laughs> İnşallah aşağıda olursun da seni gebertirim orada. Dur. Bura ne lan? Olamaz. Işınlandım deme sakın. <laughs> Dur dur dur. Salak, oradan geri dönebileceğini mi sanıyorsun sen? Buraya girip onu orada gebertmemi mi istiyorsunuz? Tabii ki öyle yapmayacağım. Onu orada sonsuza kadar bırakacağım. <laughs> Artık buraya dönmesi imkansız. <laughs> Artık buraya asla dönemeyecek. <laughs> Ulan fakir. Ulan azıcık akıl olsa zaten. Azıcık akıl olsa. <laughs> Orada geberdikten sonra ben tekrar diamond çıkarmaya başlarım zaten. Zaten bana bir ömür yetecek diamond'ım var. <laughs> Ya şu inekleri temizlemem lazım. Hizmetçiler ne işe yarıyorsunuz lan siz? Neyse, keyfim şu anda çok yerinde. Hem evinden kurtuldum, hem de onu sonsuza kadar diamond dünyasına gönderdim. <laughs> Şimdi rahatça yatıp uyuyabilirim be. İşte bu be. Hırsızlıkla, hileyle zengin olmuş ve tüm işçilerini öldürüyor. Burada sınırsız diamond var. Böyle ebem de zengin olur. Burada TNT'ler bile var. Oraya çakmağı neden koyduğu anlaşıldı.
Oha! Sınırsız diamond. Bu bize zenginiz diye hava atarken kendisi hileyle zengin olmuş. Sonra gelip bize artistlik yapıyor. Ulan ben o tüm işçileri serbest bırakmazsam, onun hizmetçilerinin hepsini kurtarmam ve o zengini öldürmem için yeterince diamond'ım olduğuna inanıyorum. Artık ondan çok daha zenginim. Oha, oha. Gerçekten çok tehlikeli. Ama çok fazla diamond'ımız oldu. Artık o hizmetçilerin hepsini serbest bırakabilirim. Onlara bir ömür boyu bakabilirim. <laughs> Evet, artık dönme vaktim geldi. İnşallah benim gizli portalımı bulmamıştır. Neredeydi yerimiz? Portalımız şuradaydı. Geri dönüp o zengini gebertmemin vakti geldi. Artık yeterince zenginim. Evet. Ah. Geri dönmemin vakti geldi. Hizmetçilerin hepsini serbest bırakacağım. Gebermeye hazır ol. O zengini geberteceğiz arkadaşlar. Onun evine de el koyacağım. Benim eski evimi de ona mezar yapacağım. Gidiyorum. Oh. Oh, gece olmuş. Büyük ihtimal uyuyordur. Çaktırmadan evime gideyim. Sabah da onu gebertmeye geleyim. Önce bir diamond kılıç yapmam lazım kendime. Hemen gidip diamond kılıç yapacağım. Ne olmuş lan? Hain. <laughs> Evimi patlatmış. Oğlum bu ev gibi var ya. Şöyle yapayım da. Güneş doğmaya mı başlıyordu? Dur. Evet, güneş doğmaya başladı. Hemen tüm itemlerimi yapmam lazım. Tüm itemlerimi yaptım ve fazlasıyla diamond kaldı ya. Onları da atayım yere. <laughs> O zenginin bugün işini bitireceğiz. Evet, gün doğdu. Şimdi buradan çıkma vaktimiz geldi. O zenginin işini bitireceğiz. Sabahın köründe o uyurken evinin kapısı niye açık lan bu adamın? O uyurken şimdi içeri girip onu geberteceğiz. Ama çok sessiz olmamız lazım. <gasps> Resmen zengin oldum ya. Oha, tipime bakarsınız. Tipime bakın ya. Dur, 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 dur.
Bunu gebertmeden önce sandıklarını soyacağım. Sonra yukarıda çıkıp ama çok sessiz açmamız lazım. Ah. Tamam, şuradan diamondları alalım. Yiyeceğimi alayım. Al be, hepsini al. Nasıl artık bunun sonu geldi. Her şeyi, her şeyi, her şeyi al. <laughs> Aha, yer kalmadı. Yere at. Yukarıda mışıl mışıl uyu sen. Burayı kırmış. Tahmin ettiğim gibi yapmış. Hain. Şimdi senin geberme vaktin geldi. Aa! Yanlışlıkla tavuğu kestim. Ben kötü değilim. Ben fakirlerin tarafındayım. Şimdi seni öldüreceğim oğlum. Bekle lan. Evet arkadaşlar, bu bölümde böyleydi. Zengin vs Fakir'in 3. bölüm oldu galiba. 3. bölümdeyiz. Çok heyecanlı şeyler oldu. Bakalım sonraki bölümde ne olacak? Serinin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kanala abone olmayanlarınız varsa hala kanala abone olursa süper olur. Evet, sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.